Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, Bahadır Kimya ile devam ediyoruz. Şöyle Bahadır Kimya bugün tavanı bozar mı? Onun sorusunun cevabını arayacağız. Tabii şöyle bir baktığımızda bu zamana kadar dolaşımdaki lotlar ne kadarı satılmış? Önce Cuma günü nasıl kapatmış gelin birlikte bir bakalım. Bahadır Kimya 4. tavanını 74.60 kademesinde 41 milyon 226 bin adet lotla kapattı. 74.15'e kadar ise 41 milyon 255 bin adet emir vardı. Şöyle baktığımızda 72 milyonluk bir işlem hacmi yaptı. 966 bin, 1 milyona yakın bir lot satıldı. Onu da söyleyelim. Peki bu alanlar kimler? Tamamen kolokasyon kullanan yatırımcılar aldı. Bireysel yatırımcı burada bir lot dahi alım yapamadı. Alan Deniz, en çok alan Deniz 186 bin lot, Gedik 115 bin, Tacirler 94 bin, Ahlacı 64 bin, Info 63 bin, Dinamik 53 bin, Piramit 40 bin, Marbaş 39 bin. Peki satan kim? Ziraat 260 bin lot, Garanti 163 bin lot, Vakıf 137 bin lot, İş Bankası 111 bin, Halkbank 69 bin. Şöyle baktığımızda daha önceki günlerde kurumsaldan OYAK üzerinden bir satış vardı. Ama burada şu anda hala da bir satış yok. Bakın alışlar sıfır, görüyor musunuz? Bireysel yatırımcıların aldığı bir lot bile yok. Alışları tamamen sıfır. Vakıf kolokasyon kullanıyor. Vakıfta kolokasyon olduğu için onlar kolokasyonuna alım yapmışlar 40 bin lot kadar. O yüzden garanti ikinci sırada. Onun da bilgisini verelim. Cuma günü kurumsal taraftan da bir satış gelmedi. Onu da eklemek isterim. Şimdi hisse dördüncü tavanını yaptı. Burada yatırımcılar 781 TL ile 757 TL, yani 32 lotu olanlar 757 TL, 33 lotu olanlar ise 781 TL para kazandı. Eğer 5. tavanında yapması durumunda 33 lotu olanlar 1027 TL para kazanacak. 32 lotu olanlar ise 996 TL, yaklaşık 1000 lira bir para kazanacaklar. Şimdi dolaşımdaki lotların ne kadarı satıldı? Halka arz fiyatı 51 TL'ydi. Hisse 74 lira 60 kuruşa gelmiş oldu. Bugün de tavan yaparsa hisse 90 lira 35 kuruş, düzeltiyorum. 82 lira 14 kuruş olacak. Şimdi birinci gün tavanda 44 milyon lot var. 68 bin adet hisse satıldı ve toplam dolaşımdaki lotların %0.4'ü. İkinci gün hisse 61 lira 70 kuruş oldu. Tavanda 44 milyon 200 bin lot vardı. 126 bin adet hisse satıldı. %0.78'e. Buraya kadar hiçbir şey yok. Bakın üçüncü gün 67.85 lira oldu hisse. Üçüncü tavanı. Tavanda 43 milyon 700 bin adet lot var. 582 bin adet hisse satıldı. %3.63'ü.
Cuma günü son günde 41 milyon 226 bin adet lot var tavanda. 966 bin adet hisse satıldı. %6'sı biraz fazla hisse satıldı. Ve toplamda hissenin lot sayısı 16 milyon ve 1 milyon 743 bin adet hisse satıldı. %10.89'u. Şimdi burada 5. tavanı ben alır çıkarım, ben buraya kadar bana yeter diyen arkadaşlar için eyvallah. Satanlara hiçbir şey diyemem. Hani ilk 2 gün, 3. gün, 4. gün evet satmayın diyorduk ama şimdi 5. güne geldi. Burada ben satarım lotlarımı arkadaş, bana kimse karışamaz. Bana 5 tavan yeten diyenler eyvallah tamam. Ha ben tavandaki tavan bozulduğu anda satarım diyen arkadaşlar için ise tavan bozulduğu anda satarım ben diyen arkadaşlar için bakın zincir emir nasıl verilir videomuz var. Zincir emir nasıl verilir videomuzu izleyip tavanı bozduğunuz anda bakın hisseni taban olmadan sat kanalımızda var. Zincir emir nasıl verilir? Kanalımızda bu videoyu izleyerek zincir emir verebilirsiniz ve hisseniz tavan bozulduğu anda otomatik olarak satılır. Bu videoyu izleyerek zincir emirin nasıl verildiğini öğrenebilirsiniz. Şimdi gelelim. Ben açıkçası bugünün de pazartesi ilk işlem gününde de hissenin tavan yapacağını ve tavanı bozmayacağını düşünüyorum. Yine 10 sabah saat 9.40 çok önemli. 9.40'da hep beraber eşleşme yayınında beraber olalım. Orası çok önemli olacak. Ben yine 30 milyonun üzerinde bir lotla kapatması durumunda herhangi bir risk öngörmüyorum. Onun da bilgisini vereyim. Kurumsal taraftan satış olmadığı sürece tavan bozma ihtimalinin de düşük olduğunu düşünüyorum. Ben pazartesi günü de satmayı düşünmüyorum. Ama satan için de hiçbir şey diyemem. Parasını alır cebine koyar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bol kazançlar.